Değerli koldaşlarım, bugün yine sizinle Ötüken Gerçekleri adını verdiğim bu yayında buluşuyoruz. Burada başka yerlerde anlatamadığım konuları anlatıyorum. Başka yerlerde dediğim yani televizyonlara çağrılıyorum, başka kanallara giriyorum, yine başka YouTube kanallarından çağrılıyorum ama daha çok güncel konular, günlük konular konuşuluyor. Burada ise günlük konuların da temelinde olan, günümüze de biçim veren gerçek gündemi konuşuyorum. Gerçek gündem ne? Gerçek gündem Ötüken gerçekleri. Ama önce Ötüken gerçeğinin, doğrudan Ötüken'in ne anlama geldiğini anlatmalıyım. Değerli koldaşlarım, Ötüken önceden sanıldığı gibi bir ormanın adı değildir, bir dağın adı değildir. Yani eğer orman <laughs> adıysa, dağın adıysa Bilge Kağan'ın söylevi çok anlamlı olmaktan çıkar. Halbuki ben Bilge Kağan'ın söylevini Kutlu Söylev adıyla ve doğru anlamlandırarak çok da çalıştım. Onu söyleyeyim, kolay olmadı ama şimdi diyorum ki Kutlu Söylev gerçeğe en yakındır. Ve Kutlu Söylev Bilge Kağan'ın sadece dönemine değil, günümüze ve gelecek Türklere de seslenişidir. Söylev, böyle bir söylev ve Atatürk de kendi nutkunu yani söylevini Bilge Kağan'ın söylevini temel alarak hazırlamış ve sunmuştur. Tabii ki çok daha ayrıntılı olarak. Değerli izleyicilerim, Ötüken başlangıçta Türk elinin, devletinin kurulduğu bir bölgenin adı olsa da, bölgenin adı olsa da geçen dönem içinde Ötüken yeni bir ve daha büyük bir anlam kazanmıştır ve Türk devletinin adıdır. Yani ulaşılması gereken Türk devleti Ötüken'dir. Ve yine Bilge Kağan'ın söylevinden çıkararak söylüyorum. Ötüken'in, Ötüken devletinin, Ötüken elinin üç temeli vardır. Bu üç temel olursa orası Ötüken olur.
Ve Bilge Kağan diyor ki ben Ötüken devletinin kağanıyım. Siz de bu devletin dışına çıkmayın. Ey Türkler, Bilge Kağan yüzlerce yıl geriden bugünün Türklerine de sesleniyor. Türkiye'yi Ötüken yapın ve ey Türk yurttaşları, Türk bireyleri bu ülkeyi terk etmeyin. Bugüne bakmayın. Bugün geçecek ve gerçekten Türkiye'de yeniden Ötüken kurulacak. Türk soyunun yasasıdır bu. Değerli izleyicilerim, Ötüken'in üç temeli vardır. Bir, Türkler birlik halinde olmalıdırlar. Buna Turan da diyoruz. Türkler bir olmalıdırlar. Bugünkü Turan nedir? Bugünkü Turan yedi Türk devletinin birleşmesidir. Altısı bağımsız, dünyanın tanıdığı, birisi de Türkiye'nin tanıdığı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti eninde sonunda onu da buraya almak lazım. Yedi Türk devleti birleşmelidir ve artık gecikmemelidir. Bunun için de Türkiye'deki bütün Türkler, beyninde ve yüreğinde Türklüğü taşıyanlar bunu kendilerine bir ülkü olarak almalıdırlar. Ülkü. Birinci temeli Ötüken'in Türk Birliği'dir. İkincisi, Ötüken'de Türk töresinin geçerli olmasıdır. Türk töresi. Ve üçüncüsü de Türk devletini, yani Ötüken'i Türk kağanların, Türk başkanların yönetmesidir. Bu üçü bir araya gelirse ora Ötüken olur. Ötüken kurulduğu zaman da yeryüzünün en büyük güçlerinden birisi olur ve bu güç yurttaşlarına gönenç verir, mutluluk verir, adalet verir, könülük verir. Könülük. Evet değerlerim, geldik şimdi bu girişten sonra konuya. Türk'ün töresi dedik. Ötüken'in temelinde Türk'ün töresi olmalıdır. Türk'ün töresi ve Diyanet. Konumuz bu. Türk'ün töresinde, Türk devletinde, Ötüken'de Diyanet İşleri Başkanlığı diye bir başkanlık ve kurum olmaz. Türk töresine aykırıdır. Hele bugünkü, bugünkü Diyanet İşleri Başkanlığı Türk töresine karşıt, sanki Araplığı, Arapçılığı bu ülkeye yerleştirmek için çabalıyor. Dolayısıyla en son sözümü en başta söyleyeyim. Türk'ün töresine göre yönetilen bir devlette Devlet yurttaşlarına bir dini, bir dinin bir mezhebini ya da o mezhebin bir anlayışını dayatmaz. Dayatmamalıdır. Bu dine de zarar verir, devleti de çökertir. İnsanlık geçmişinin, geçmiş bilimin yani tarihin en önemli saptamalarından birisi budur. Hangi devlet dine bulaşırsa, din devleti olursa, din çöker, çözülür, çürür, devleti de çökertir. Bunun örnekleri çok. Bir gün salt bu işi daha derin anlatmak istiyorum. Ama bugünkü konum Türk'ün töresinde devletin dini olmaz. Devlet din dayatmaz. Buna karşılık da bütün dinler özgürdür. Bütün dinlere ve inançlara eşit uzaklıkta yakışır, yaklaşır ya da eşin, eşit yakınlıkta bakar. Yoksa bugünkü olduğu gibi dev gibi bir Diyanet İşleri Başkanlığı, yedi bakanlıktan daha büyük bir bütçe, bazen yüz seksen bine yaklaşan yüz otuz bin namaz kıldırma memurları ve bütün bunlar devletin sırtında bir yük. Bunun dışında da yurttaşlara din budur, başka türlü inanamazsınız diyen bir zorbalık. Böyle bir şey olur mu? Böyle bir şey Türk töresine de aykırıdır, insanlık vicdanına da aykırıdır. Bırakın insanlar istedikleri gibi inansınlar ve inançlarının gereğini yapsınlar. Siz onlardan birini seçip de kendinize göre onu da tanımlayıp yurttaşlarına, yurttaşlarınıza, yurttaşlarımıza dayatamazsınız. İmam Hatip okulları, devlet İmam Hatip okulları, papaz okulları, kamu okulları açmaz. Devlet, Türk devleti bu işlerle uğraşmaz. Peki Türk'ün töresine göre devletin dini nedir? Könülüktir. Könülük yani adalettir. Kaynaklara baktığınız zaman Kutadgu Bilig'te hükümdara ısrarla söylenen budur. Könülük, könülük, könülük. Könülük olursa devlet yücelir, güçlenir ve halk da mutlu olur. Könülük yani adalettir. Peki yol nedir? Yol ise Türk'ün töresinde devletin izlemesi gereken yolun ışığı, aydınlatıcısı, yol göstericisi ise, yol göstericisi ise akıl ve bilimdir. Bakınız, Bilge Kağan şunu söylüyor. Türk'ü yöneten kağanlar bilge olmalıdırlar. Bilge, dindar olmalıdırlar diye bir şey yok.
Onların dindarlığından devlete bir hayır gelmez. Ne olmalıdır? Bilge olmalıdır. Bilge olmak ne demektir? Bilimli olmak. Bilimli olmak bile yetmez. O bilimleri öğrendiklerini geliştirerek uygulamaya geçebilecek kişilere bilge derler. Bilge Kağan diyor ki Türk devletini yönetenler bilge olmalıdır ve aynı zamanda onların yardımcıları da bilge olmalıdırlar. Akıl ve bilimden giderek devleti yönetenler başarılı olurlar. Eğer amaçları başarılı olmaksa, ceplerini, keselerini, kasalarını, yandaşlarını, oğullarını, kızlarını baylaştırmak, zenginleştirmek değil, halkı gönençeye sokmak, halkı baylaştırmak, varsıl yapmak ise amaçları ve budunu güçlü yapmak ise. Dolayısıyla Türk töresinde Diyanet İşleri Başkanlığı gibi bir kurum olmaz. Bu aynı zamanda laikliğe ve çağdaş devlet anlayışına da aykırıdır. Türk'ün töresinde devletin dışında bir takım insanların, devletin dışında da bir takım insanların kandırılarak saçma sapan laflarla, hayallerle ve masallarla bir araya getirilerek onları koyun sürüsü haline getiren örgütlenmiş tarikatlar da olmaz. Atatürk bu yüzden doğru yapmıştır ve tarikatları kapatmıştır. Bu tasavvufu kapatmak değildir. Örgütlenmeyen kendi halinde iç dünyalarında dini yaşayan tasavvuf yollarına kim ne diyebilir? Ama insanları örgütleyip de siyasete baskı yapanlar ya da siyasette sömürülmenin ve sömürmenin karşılıklı kazan kazanın yolunu açan tarikatlara da Türk'ün töresinde izin verilmez, verilmemelidir. Evet değerlilerim, Diyanet İşleri Başkanlığımız başlangıçta doğrudur. Ben bunları söyleyince iyi niyetli bazı kardeşlerim ama Atatürk kurdu diyorlar. Atatürk kurdu ama bu değildi ki o Diyanet. O Diyanet İşleri Başkanı da başka birisiydi ve Diyanet de bugünkü Diyanet değildi. Ve Atatürk döneminde camilerin imamlarının, namaz kıldırma memurlarının maaşlarını falan devlet vermezdi. Halkın kendisi verirdi. Versin. Yani camiye, kiliseye ya da havraya ya da benzeri tapınaklara gidip orada tapınan insanlara yardımcı olan kişiler varsa onların maaşlarını, onların geçimlerini gidenler sağlamalıdırlar.
Yani niye yurttaşlardan vergi alınsın da onlar beslensin? Türk'ün töresinde din devleti olduğu zaman, devlet bir dini dayattığı zaman çöküş olmuştur. Mesela bunlardan en bilinen örnek Uygurlar. Türk'ün töresinden uzaklaşıp da Mani dinini devlet dini yaptıkları zaman Mani dini devlet dini oldu ve mabetler yapıldı halkın bütçesinden, devletin kaynaklarından tapınaklar yapıldı. Yetmedi, Çin içine Mani dinini <laughs> yaymak için kaynaklar harcandı. Ey Uygur kağanları, sizin ne işiniz vardı bu işten? Bu yüzden de çöktüler. Uygurların çöküşünün sebebi de budur değerlilerim. Peki şu soru akla gelebilir. Türklerde din, yani dinlere girmeden önce bildiğimiz Semitik dinlere ya da başka dinlere, Türkler birçok dine girmişlerdir, çıkmışlardır. Onu söyleyelim. Türklerde din var mıydı? Hayır. Türklerde çok sağlam bir inanç vardı ama din kurumu yoktu. Dolayısıyla Türk töresinin oluşumunda doğal olarak dine yer yoktu. Çünkü inanç başka bir şeydir, din başka bir şeydir. Fark ne? Söz gelimi İbn Batuta gibi ya da başkaları, Araplar, Türkler arasında dolaşırken, yani Müslüman olmamış, Hristiyan olmamış, Musevi olmamış Türkler arasında dolaşırken şunu söylüyorlar. Türklerde inanç var, Tanrı'ya inanıyorlar ama din yok. Din yok dedikleri din adamı yok. Din adamı diye bir şey yok Türklerde. Din bilgini diye bir şey de yok. Mabet yok, tapınak yok. Yeryüzünün her yeri, evlerde her yer Tanrı'ya yakarma yeri. Ayrıca bina yapmazdı Türkler. E buna bakınca kendi dinleri gibi cami, mescit ya da işte din adamı, molla, alim filan bekleyen Araplar diyorlar Türklerde din yok. Gerçekten Türklerde din kavramını karşılayacak bir sözcük de yoktu. Sonradan <laughs> öğrenince böyle bir kavramı nom diye Çinlilerden bir sözcük alıp onu kullandılar, nom. Türklerde inanç vardı. E bu inanç yetiyor muydu? Türklere yetiyordu. Türkler bu inançla erdemli yaşıyorlardı. Bu inancın özetini de söylemeliyim. Özeti şuydu inancın: varlığın tamamıdır Tanrı. Yani gök sonsuz göktür o. Tengri. Tengri sözü hem yaratanı hem de kozmosu, uzayı, göğü anlatıyordu. Çünkü yaratan göğün kendisiydi. Dolayısıyla yaratıcı bütün yarattıklarında açığa çıkıyordu ve bütün yarattıklarının içinde de kendisini saklıyordu, gizliyordu. Dolayısıyla Türk'ün gördüğü her nesneye başta kişi oğulları olmak üzere gördüğü her nesneye Tanrı'nın bir görüntüsü olarak bakması ve içinde de onun Tanrı'nın gizeminin olduğunu bilmesi gerçekten çok değerli bir erdem sağlıyordu. Neydi bu erdem? Hiç kimseye, hiçbir insana kötülük yapma. Hayvanlara kötülük yapma. Ağaçlara kötülük yapma. Doğaya kötülük yapma. Suyu kirletme. Suyu kirletmek Türklerde çok büyük yazıktı. Irmaklara giyip girip yıkanmak bile büyük günahtı. Suyu alırsın, kenarda yıkanırsın. Zaten toprak onu arındırır, paklandırır diye düşünülüyordu. Buna karşılık iyilik yap. İnsanlara yapabildiğin kadar iyilik yap. Hayvanlara iyilik yap. Ağaçlara, ormana iyilik yap. Ağaç dik. Su eğer kirlenmişse onu arındır. İyilik ve kötülük ve Türkler şöyle inanıyorlardı. Dinlere girmeden önce, aslında girdikten sonra da Müslüman olan Türkler Türklüklerini korumuşlarsa, Hristiyan olan Türkler Türklüklerini korumuşlarsa, Musevi olan Türkler Türklüklerini korumuşlarsa eğer, Türk töresine olan bağlılıkları sürüyorsa onlar da bu inancı girdikleri dinler içinde yaşadılar. İşte Ahmet Yesevi, Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre'nin ortaya koyduğu Türk Müslümanlığı dediğimiz Müslümanlığın anlamı da budur. Türk töresi Müslümanlık içinde kendisini sürdürdü. Dolayısıyla Türklerde evet, böyle bakınca kimsenin dinine karışmak, kimseyi dininden ötürü kötülemek falan yoktur. Hele öldürmek, Türk'ün böyle şeylerle ilgisi yoktur. Evet, değerlerim, yani e, şunu söylüyorum, e, Türk töresinde bugünkü anlamda da Diyanet İşleri Başkanlığı olmaz. Peki şu soru sorulursa, soruluyor bana, e nasıl denetlenecek ya? Devlet denetler. Devlet başkalarına ve kamu hukukuna zarar verecek Diyanet oluşumlarını denetler. Ama böyle olacaksınız demez. Bugünkü Diyanet İşleri Başkanlığımız, gerçeği konuşalım, Türkiye'deki tamam çoğunluk ama bir küme inanç grubunun kurumudur. Yani Sünni Müslümanların daha çok hadisçi kanalının bir teşkilatıdır ama devleti ele geçirmişlerdir. Ve devlet onları besler, büyütür, çoğaltır. Onlara yardım olsun diye de İmam Hatip okulları, ilahiyat fakülteleri kurulmuştur. Bir de on iki Eylül darbesinden sonra gelen laik Atatürkçü olduğunu iddia eden <laughs> Evren zamanında da anayasaya bu inancın yurttaşlara dayatılması için zorunlu dersler, din dersleri konulmuştur.
Peki olması gereken, olması gereken şu. Tamam, onlar örgütlensinler. Bir Sünni İslam Diyanet İşleri Başkanlığı kurulsun. Bir de Caferi İslam Din Hizmetleri Başkanlığı kurulsun. Bir de Alevi İslam Din Hizmetleri Başkanı kurulsun. Bir de Türk Ortodoks Kilisesi bu kapsama alınsın. Varsa Karay Türkleri var, Musevi, onların da bir kurumu olsun. Bütün bunlar bir araya gelsinler, üstte bir çatı olsun. Yeni inançlar varsa onların da kurumları olsun. Ama onları devlet sadece bütün inanç gruplarını kapsadığı için üst kuruluşu desteklesin. Onun dışında mabetleri ve yine mabetler için gereken din adamı lazımsa onların okullarını bu kuruluşlar açsın. Devlet onları denetlesin. Benim çözümüm budur. Değerli izleyicilerim, değerli dinleyenlerim. Bazı kardeşlerim bana <laughs> konuşmamı daha kısa tutmamı söylüyorlar. Belki de doğrudur. Evet, dolayısıyla ben çok önemli bir konuyu, Türkiye'nin geleceğiyle ilgili, Türkiye'nin akıl ve bilim yoluna girmesiyle ilgili bir temel konuyu böyle kısa bir dönem içinde özetledim. Şimdi de izin verirseniz yazan arkadaşlara bakayım. Tabii bir kısmı yukarıya çıkıyor. Onları göremiyorum. Oğuzhan Kasım, Ali Koç, evet, devletin dini adalettir demiş. Satılmış Erol kardeşim, günlük dokuz on saat çalışan milyonlarca işçi, emekçileri asgari ücrete <laughs> mahkum. Günde beş vakit ezan okuyan ki o da genelde kasetten okunuyor. Asgari ücretin kat kat üzerinde maaş alıyorlar. Bu mu yani din? Tabii ki bu değil. Asuman Zeybek beğenmiş. Evet, sevindim. Çünkü Asuman Zeybek kolay kolay beğenmez. Ama bu sefer beğenmiş. İki beğeni <laughs> koymuş. Evet, Osman Gençer teşekkür etmiş ve o da alkışlıyor. Yunus Emre Şahin alkışlıyor. Ali Koç, Mehmet Tunahan Öncel güzel sözler yazmışlar. Haluk Erköse, evet, Asuman Zeybek tekrar ağzına yüreğine sağlık demiş. Mehmet Tunahan Öncel, Diyanet Vakfı bunu yapıyor. Ben de dava açacağım demiş Kutlu Pekel. Evet, teşekkür etmiş Hüsamettin Taşdemir. Yusuf Koç, satılmış Erol. Ee, kanalın büyüyüp yaygınlaşması şart demiş. Olacak. Hüsniye Gerçek iyi yayınlar. Pervin Karahan, Türkiye'de din adamları ruhban sınıfı haline geldi. Aynen öyle oldu. Güneş Altuner iyi yayınlar saygıdeğer bakanım. Kutlu Pakel, İslam dini güzel ahlakı ve adaleti anlatır. Evet, bir şiirle bitirelim. Bu şiiri her programda okursam yine de doymam. Çünkü çok uzun zamandan beri ben bu şiiri okuyorum. Konumları, konumla çok ilgili. İşte tarladan, ormandan, yelden büyümüşüz. Ovalarla, denizlerle, dağlarla bir.
Tutmuş ellerimiz, yürümüş ayaklarımız, kuzeyden güneye, doğudan batıya Türk olmak, yayılmak demektir. Yok hele oğul kızı, yok hele. Yüreğimizde karanlık, alnımızda kir. Bize yönelen isterse yeryüzü olsun, isterse gökyüzü. Türk olmak, karşı koymak demektir. İçine çiçeklerin, yıldızların, ulusların içine gir. Geceden gündüze, eskiden yeniye, yürüsen, yürüsen, Türk olmak, yaşamak demektir. Yaşasın Türklük, yaşasın Türk Birliği, var olsun Ötüken eli, Ötüken devleti, Türk'ün töresi. Evet değerli izleyicilerim, bu sözü Atatürk'ün o görkemli sözüyle bitirelim. Ne mutlu Türk'üm diyene.